Merhaba herkese. Buradan bütün Türkiye halklarına sesleniyorum. Biz şu an Irak, Bağdat, Tayfiye, e, Albaraka Grup e, konut şantiyesindeyiz. Ve şu an ödenemizi alamadığımız için işi, e, işi durdurmak zorunda kaldık. Yani iş bıraktık as- aslında. Bugün yetkililerden bir kişi geldi. E, sadece yüz dolar vereceğiz size. Gidin evinize. İsterseniz gidin, kime söylüyorsanız söyleyin. E, herhangi bir ödeme yapmayacağız size. E, biz de e, buna direnmeye çalışıyoruz. E, yani arkadaşlarla direnmeye çalışıyoruz. yirmi üç kişiyiz burada. Ee, Türkiye'nin belli e, illerinden gelmişiz. Ee, sizden ricam, siz de bu videoyu paylaşın. Bize destek olun. Ee, devletin gere- e, resmi kurumlarına e, gitmesi lazım bu videonun. Ee, arkadaşlar lütfen e, paylaşın bu videoyu. Yani biz burada direnmeye çalışıyoruz. Yani canımız tehdit altında. E, ölümle tehdit ediliyoruz. E, Irak Irak'ın belli ba- grupları var, çeteleri var. Onlarla tehdit ediyorlar. Bu e, Bahtiyar Kerim denen kişi şahıs, Mustafa Aydın, e, Muhammed Akif Bilge bizi tehdit ediyor. Biz de burada direnmeye ç- çalışıyoruz. Can güvenliğimiz şu an yok. E, Sizden ricam lütfen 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 e, bize destek olun.